Mikrofon kapalı. Mikrofon açık. Seçilen ekran kaydı düğme. Daha fazla denetim göstermek için çift dokunup basılı tutun.
Selamun aleyküm. Uygulama Akademisi ve iPhone grubu ve YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Eylemler var.
Bugün sizlere
Ayarlar, genel, geri düğmesi.
iOS 15.0.1'i göstereceğim.
Genel, geri düğme, genel. Yazılım güncelleme, düğme.
Yazılım güncellemesi
Otomatik güncellemeler. Açık, düğme.
ve iOS 15.0.1.
iOS 15.0.1, bazı kullanıcıların iPhone 13 modellerinin kilidini Apple Watch ile açamaması sorunu da dahil olmak üzere iPhone'unuzla ilgili hata düzeltmeleri içerir. Daha fazla bilgi, düğme. Daha fazla hakkında, başlık. Bitti, düğme. Bu güncelleme, iPhone'unuz, madde işaret, bu güncelleme, iPhone'unuzla ilgili hata düzeltmeleri içerir. Madde işareti, liste başlangıcı. iPhone 13 modellerinde iPhone'un kilidini Apple Watch ile açmanın çalışmaması. Madde işareti. Ayarlar uygulamasının yanlış bir şekilde depolama alanının dolu olduğu yarısını görüntülemesi. Liste. Apple yazılım güncellemelerinin güvenlik içeriği ile ilgili bilgi için lütfen şu web sitesine gidin. HTTP, boş liste, boş liste.
Evet, bu kadar varmış.
Hakkında, başlık, hakkında, bitti, düğme.
Bitti.
Genel, Apple yazılım güncellemelerinin güvenlik içeriği ile ilgili bilgi için lütfen HTTPS 2, indir ve yükle, düğme.
Evet. İndir ve yükle.
Parola, 0 1. İndir ve yükle, düğme. iOS 15.0.1, Apple Incorporated. Güncelleme istendi. Daha fazla bilgi, iOS 10, otomatik güncel, iOS, daha fazla bilgi, iOS 15.0.1, Apple Incorporated. Yaklaşık 44 saniye kaldı.
Evet, benden bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğendi kutusuna basın. Abone değilseniz abone olun benim YouTube kanala. Bildirimi herkese açmayı unutmayın. Ve herkese selamlar.
Denetim merkezi, uçak seçilen, ek.